E, şahsi kanaatim, bir önceki sayfadan Cenab-ı Hakk'ın diye başlayan bir paragraf var.
Hı.
Buradan itibaren bu tartışmaları vesaire buraya yaz, yazmamız doğru olmaz bence.
E tamam, o paragrafı çıkaralım o zaman.
Ya- Evet evet yani burada bir de çok böyle e, mesela meşiyet, irade, külli irade, cüz'i irade vesaire gibi e, açılması gereken, birden okuyucu hemen kavrayamayacağı çok böyle şeyler de var.
Kavram.
Belki yerleri geldiği zaman bu kavramlar e, daha ayrıntılı yazılacağı için eğer bu ayette bunu bahsetmek mecburiyetinde değilsek böyle bir tartışma vesaire de
Değiliz, yok değiliz. Yok, yok, mecburiyeti yok. Ben hani bir ek bilgi olarak aslında oraya hani kaydettik. Meseleden haberdar olunsun diye. Fakat yeri gelince e, bunlar üzerine yapılabilir.
yani A, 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 Ahmet Hocam sen, sen ne diyorsun? Paragrafı tümüyle çıkarsak mı gibi geldi bana.
Biraz yukarı çıkabilir miyiz hocam paragrafa bir defa bakıyorum.
Bir daha bakalım isterseniz.
Yani aslında siz meramınızı yukarıda anlattınız hocam.
Evet, evet.
Allah'ın e, külli iradesi olduğunu, işte e, hiçbir şeye ihtiyacı olmadığını vesaire anlattınız.
Evet.
Bundan sonra bu cümleye, bu paragrafa gerek yok. Tartışmalı işte insanlar e, vesaire. Yani şöyle bir şey oluyor. Yani bu adamlar yüzyıllardır tartışıyorlar, bir yere varamamışlar falan filan gibi bir şey oluyor. Yani böyle bir e, böyle bir cümle paragrafı buraya koymaya bence çok gerek yok geldi bana.
Evet, yani e, bir yere varamamışlar derken e, çözülememiş yani mezheplerin oluşmasına sebebiyet vermiş iradede, yani külli irade nedir, cüz irade nedir? Ehl-i sünnet mezhepleri arasında bile, Şa- Maturidi ile Eş'ari arasında bile e, bazı farklar var. Hele Mutezile ile ondan sonra Kaderiye ile çok farklar var yani. Modern zamanlardaki felsefeciler de bu konularda çok öyle ittifak etmiş değiller yani. Ama dediğiniz gibi konu yani bir tek paragrafta bir sürü şey yazıldığından ötürü biraz sıkıntılı olabilir. İsterseniz e, yukarıdakilerle yetinip bu paragrafı e, çıkaralım yani.
Hocam benim şahsi kanaatim, tabii grupta on kişi hocamız var ama e, benim şahsi kanaatim bu fa-, yani bu programı çıkarmaktan ziyade daha çok, yani tam tersi, e, bu konu itikadi meselelerle alakalı şeyler olduğundan dolayı önemine binaen bu konuda farklı şeylerin ortaya konmuş olduğu, e, yani burada sadece böyle bir bahis olarak geçmesi bence e, hakkaniyetli, yani akademik açıdan bence bir, bir gereklilik olarak görüyorum ben.
Evet, fikir beyan edilsin tabii ki. İyi olur. Hı. Evet.
Yani
O, ama şey yapayım ben, e, eğer bu şekilde kalacaksa Risale-i Nur'un yanına başka eserler e, ekleyeyim. E, hani daha objektif olması hasebiyle e, daha iyi olur yani.
çok iyi olur hocam. Çok iyi olur hocam.
Evet. O zaman oraya Şenol Hocam bir ufak şey yapın.
Yani bir de
Risale-i Nur kelimesinin yanına e, başka eserler gibi bir kelime yazalım parantez içerisine. E, onu şey yapalım inşallah.
E, biraz daha zenginleştirelim.
Tamam.
Oldu.
Nitekim o orduların Firavun ve Semud milletlerinin başlarına gelenleri mutlaka öğrenmişsindir.
Bu daha önce Mehmet hocamız vardı malum, bugün yok e, herhalde grupta. E, yani hele take ifadesinin işte sen biliyor musun falan, hani bilmiyor olabilir gibi de demiş de tabii malum biz e, mahalleri hani Suat hocamızın mahallerinden alıyoruz. E, orada bu şekildedir. E, mutlaka öğrenmişsindir diye, yoksa soru zaten hel hani soru edatıdır malumunuz. Hele take hadisül cunud, yani o orduların e, haberleri sana ulaştı mı? Kelime kelime bakarsak böyle bir manası var aslında ama tefsirlerden istifade ile e, bu şekilde e, tercüme etmiş yani hocamız. Evet, e, şeyde e, izahı var tabii.
Metin kayboldu Şenol Hocam. Evet.
Devam edelim.
İslam'ı tebliğ İslam'ı tebliğ etmeye başlamasından sonra halkından ciddi tepki ve işkenceler gören Hazreti Peygamber'e Aleyhisselatü Vesselam Cenab-ı Hak teselli vermek üzere surenin evvelinde Ashab-ı Uhdud'un zulüm ve işkencelerine tahammül edip dinlerinden dönmeyen müminleri örnek göstermişti. Burada da benzeri bir zulmü yapan ve peygamberlerine isyan eden iki farklı milletin ve idarecilerinin başlarına gelenleri örnek vererek isyan edenlerin akıbetlerinden korkmaları ve kendisinin de bu şuur ve sabırla tebliğe devam etmesi gerektiğini bildirmektedir. Bu cümle aynı zamanda inne batışe rabbik rabbek rabbike leşedid, senin Rabbinin darbesi çok müthiştir ayetinin tarihte meydana gelmiş iki örneğini oluşturmaktadır.
O müthiş kelimesini e, çok e, nasıl çevirmiştik? Yukarıda geçtiğinde biraz itiraz oldu ya. Çok müthiştir, işte müsbet manası da olduğu için e, çok acı vericidir veya çok e, nasıl öyle bir, bir düzeltme yapmıştı yukarıda sanki hatırlarsanız. Müthiş kelimesine. E, onu ben not alıyorum. Şey yapalım inşallah. Tamam hocam.
Hocam mü- müthiş ifadesi yani e, hem yani bir şeyin fiziksel olarak güç, gücünü, büyüklüğünü hem de görkemli olma açısından onu da ifade eden bir şey gibi geliyor bana yani.
Evet.
Öbür türlü sadece fiziksel güce atıf yaparsak
Evet.
o zaman olayı fizik şey, fiziksel şey indirgemiş oluruz.
Yani şedid kelimesi yani çok e, dehşet vericidir desek acaba.
Müthiş kelimesi yerine dehşet vericidir. Daha oturur gibi sanki.
Yani dehşet vermek de yine fiziksel, yani fiziksel şeyi çağrıştırıyor.
E o zaman nasıl diyelim?
Müthiş ifadesini yani şey yapmıyor muyuz? Onu tercih etmememiz mi e, öngörüyor?
Ha yok yok, yani yukarıda bazı itirazlar olmuştu da böyle bir yere. Eğer böyle uygunsa kalsın.
Aslında leşedid deyince şiddetlidir değil mi?
Evet.
Darbesi çok şiddetlidir.
Evet.
Yani müthiştir değil de şiddetlidir desek daha doğru gibi.
Ee, işte evet, sözlükle şeylerde, mahallelerde de müthiştir geçtiğinden ötürü e, o şekilde almışız ama
Tamam hocam, siz onu değiştirirsiniz artık.
tamam, o not aldım ben.
Böylece farklı biraz yukarıda kaldı galiba.
Herhalde buradan devam ediyoruz.
Evet. Peki.
Evet, şüphesiz ki Rabbinin yakalaması çok şiddetlidir. Mesela bazı e, mahallelerde bu şekilde açtım hemen.
Evet.
Çok şiddetlidir şeklinde meal verenler de var.
Tamam hocam, burada.
Daha başka türlü de var yani. Evet, devam edelim.
Böylece farklı tarihlerde yaşayan üç zümrenin Ashab-ı Uhdud, Semud ve Firavun isyan ve zulümleri. Hocam Firavun kelimesi burada bir zümreye mi, zümrenin adı mı?
E, evet, yani oradaki e, sultan gibi aslında Mısır'da sadece bir tek şahsın değil. E, Firavun kelimesi e, sultan, padişah, kral gibi bir mana, manalara geliyor yani.
Hı.
Biz e, bizim Türkçe'de e, sanki bir tek şahsa deniliyor gibi de öyle değil.
Evet.
Yani hepsine Firavun deniyor.
Yani bize ben tabii hani Semud kavmi, işte Ashab-ı Uhdud, bunlar bir gruba, e, grup ifadesi gibi e, kulağa öyle geliyor da ama
Evet. Firavun, e, Firavun veya Firavun kavmi de diyebiliriz belki.
evet, yani kavmi Firavun, Firavun kavmi desek.
Evet, evet.
Çünkü çoğu okuyucu zannediyorum benim gibi Firavun kelimesini şey yapınca şahsı e, kastedildiğini düşünebilir.
Evet, doğru yani. Öyle onu şey yapalım İnşallah.
Kemal Hocam yazacak mısınız onu yoksa?
Oraya bir e, kelime şey ekleyin isterseniz. Firavun
Kaydediliyor mu hocam toplantımız? Kaydediliyor mu veya kaydetmeye karar verilmiş miydi?
kaydetmeye karar verilmişti ama herhalde kayıt e, yok bugün. Bir de ufak tefek aksamalar var bugün. Artık inşallah önümüzdeki günlerde daha çok düzelir. <laughs>
Evet.
Ee, okumaya devam edebiliriz.
Evet, evet.
Tamam, peki hocam. Firavun'un yanında hocam Firavun kavmi yazılacaktır eğer mümkünse.
Ha, o, öyle mi?
Evet.
Evet.
Tamam.
I think you're multitasking.
Tamam.
Ya Firavun aslında dört yüz elli yıllık Mısır'da hüküm süren bir dönemdeki kralların bütünün adı. Hocamız da ifade etti zaten. Belki altına bu not düşülüp e, dipnotla şey bildirilebilir yani.
Evet, o da mümkündür.
Anlam ifade edilebilir.
Yani e, bir ek bilgi olarak güzel de olur.
Ek bilgi.
Evet, e, yani okuyucu e, bu şekilde bilgilenmiş olur yani bilmeyenler diyelim.
Evet. Böylece farklı tarihlerde yaşayan üç zümrenin isyan ve zulümleri örnek verilerek tarih boyunca olduğu gibi bundan sonra da kıyamete kadar yüce bir dava, iyilik ve güzellik adına yola çıkan Allah dostlarının benzeri sıkıntılara düçar olabilecekleri, zulmedenlere de ya bu dünyada ya da ahirette benzeri cezaların verileceği zımnen dile getirilmiştir. Bunlar aynı zamanda innehu huve yubdi'u ve yu'id. O yapmaya, yaratmaya başlar. Hocam bir background şey geliyor ama bir yerden, bir mikrofondan.
Evet, birilerinin mikrofonu açık, e, yanlarında da birileri konuşuyor anlaşılan. Ya da yoldalar.
Şenol Hocam sizin ekranınız yanıyor da yeşil herhalde sizden geliyordu. <laughs> Evet. O yapmaya, yaratmaya başlar ve döner tekrar yaratır, yapar ayetinde dile getirilen gerçeğin, hocam metin kayboldu. Şenol Hocam. Dile getirilen gerçeğin canlı misalleridir. Üç tarihi olayın birçok benzer tarafı bulunmaktadır ki birisi de şudur. Sihirbazlar, Hazreti, hocam ikide bir şey kayboluyor. Metin kayboluyor hocam.
Pardon, şimdi tamam.
Tamam. Kazma olması lazım.
Kaz, kazanlar herhalde öyle yanlış olmuş galiba, evet.
Ateş hendeklerini kazanlar da bir rahipten bazı hakikatleri öğrenen ve sonra infaz edilen gencin elinde görünen, görünen mi görülen olması lazım.
Görülen daha iyi olur, haklısınız.
Gencin elinde görülen. Gencin elinde görülen olağanüstü olayları gördüklerinde halktan birçok kişi imana gelmişti.
Veya da ortaya çıkan onun vasıtasıyla o şey fazla o soru işareti gelmiş oraya.
Ancak bir kısmı, evet soru işareti.
Hı.
Ancak bir kısmı küfürde inat etmiş ve müminleri ateş çukurlarına atmışlardı. Hazreti Salih Aleyhisselam'ın kavmi de mucize olarak bir kayadan çıkan deveyi gözleriyle gördükleri halde acımasızca boğazlamışlardı. Tarih boyunca yaşayan diğer zalimler de benzeri birçok hakikati gördükleri halde ellerinde o hakikatlerin zuhur ettiği kişi ve topluluklara zulmetmekten geri durmamışlardır.
Semud kavmi. Semud kavmi kökenleri Hazreti İsmail Aleyhisselam'dan önceki döneme dayanan ancak nesli kesilmiş eski Arap kabilelerinden biridir. Semud'un Arap değil bir Yahudi kabilesi olduğunu ileri sürenler varsa da İslam kaynaklarındaki yaygın bir Arap kavmi sayıldığı yönündedir. Semud kavmi Arap Yarımadası'nın kuzeybatısında bugünkü Medine ile Şam arasındaki Vadil Kura denilen sarp kayalıklarla çevrili bölgede yaşamışlardır. En önemli merkezleri Hicr adı verilen bölgedir. Bu bölge günümüzde de Medainus Salih olarak isimlendirilmektedir.
Hocam e, burada acaba şöyle bir şey olabilir mi? Böyle e, yer ismi geçen yerlere şöyle küçücük bir haritada yer gösterip insanların zihninde bu işte Semud kavmi nerede yaşamış?
Hı hı.
Mesela burada diyoruz ki Medine ile Şam arasında diyoruz.
Hı hı.
Şimdi baktığınız zaman Medine ile Şam arası bin kilometrelik bir yer. Yani tam zihne tam şey yapmıyor. Böyle zihinlere nerede olduğunu gösterecek küçücük bir harita.
Yani bunu e, bilmiyorum tabii e, teknik olarak metnin içine mi yerleştirmeli yoksa bu kitap olarak basıldığında kitabın sonuna mesela işte Suat abinin e, mealinde var başta bir harita malum e, şey yapıyor.
Yani ha, o da olabilir.
E, belki e, böyle bir şey de olabilir. E, tabii buna benzer bir sürü yer geçiyor.
Bedir Hocam'ın çalışması var değil mi? Bedir Hocam'ın çalışması var böyle zaten.
Efendim? Var var çalışmalar yok yapılabilir.
Evet.
Böyle bir harita buraya koymak zor değil. E, ama yani metnin içine e, koyma gibi bir e, usulümüz olacak mı onu bilmiyorum.
Hı hı.
Onu teknik olarak e, ha, ge- yani ilgilenen arkadaşlar ama güzel bir teklif.
Bu genel tabii genel bir prensip. Evet. Bütün her yer.
Ya olması lazım gerçekten.
Yani zihinlerimizde netleşse daha iyi olur.
Aynen.
Şey yapıyorum.
Aynen buyurduğunuz gibi doğrudur. Onu oraya isterseniz Şenol Hocam not alabilir.
Metnin üzerinden not alacak mıyız hocam?
Yani bir bu yerleri gösteren bir harita konsa diye. İsterseniz bir parantez içinde yazın Şenol Hocam oraya. Ama benim eklemem e, çok şey ifade etmez dediğim gibi. Yani teknik olarak bunu şey yapmalı e, mizampajıyla vesaire.
Evet evet. Genel şey.
Çünkü resim e, gibi e, harita gibi şeyler pek konmadı şimdiye kadar. Ama güzel olur. Evet. Hocam buyurun.
Hocam biraz daha aşağı inebilir misiniz metinde?
Şenol Hocam,
Efendim?
metni gösterebilirseniz tamam biraz daha yukarı. Ha, tamam.
Kur'an'da yirmi bir surede Semud kavminden ve kendilerine gönderilen Salih Peygamber'in aleyhisselam tevhid mücadelesinden bahsedilmektedir. Ayrıca Ashab-ül Hicr'e atıf yapılmaktadır. Efendimizin aleyhissalatü vesselam Tebuk seferini anlatan hadislerinde de Hicr bölgesi Semud toprakları olarak bildirilmiştir.
Kur'an'da yer alan açıklamalardan bu kavmin Ad kavminden sonra ve Hazreti Musa'dan aleyhisselam önceki bir dönemde yaşadığı bağ ve bahçelerin, pınarların, piknik ve hurmalıkların bulunduğu bir yerleşime sahip olduğu, Semutluların da Semutluların dağlarda kayaları yontarak yaptıkları evler ve düzlüklere kurdukları saraylarla öne çıktıkları anlaşılmaktadır.
Bu ayetlerde anlatılıyor bunlar.
Semud kavmi, evet. Semud kavmi mensupları taş oymacılığı ve nakkaşlık sanatındaki maharetlerini aynı zamanda meskenlerinin dış cephelerinin nakış ve tasvirlerle süslenmesinde de göstermişlerdir. Semud kavminin Kur'an'da Allah'ın Celle Celaluhu devesi olarak isimlendirilen deveyi boğazlamalarından sonra helak edildiği belirtilir. Helak ile ilgili olarak Hazreti Salih ve ona tabi olan küçük bir grup hariç halkın çoğunluğunun şiddetli sarsıntı, korkunç bir ses, gök gürlemesi ve yıldırımla cezalandırıldıkları ifade edilmiştir. Evlerinde bugünkü anlamıyla bugünkü birlikte yazılması lazım hocam.
Hı hı.
Evlerinde bugünkü anlamıyla sığınakla kazıp gizlemelerine rağmen
Sığınakla değil de orada la fazla olmuş.
evet,
Sığınaklar. Belki R eklemek lazım herhalde. Hı. Şimdi daha iyi oldu.
evlerinde bugünkü anlamıyla sığınaklar kazıp gizlemelerine rağmen üç günün sonunda helak oldukları belirtilmektedir. Hazreti Salih Aleyhisselam'a tabi oldukları için helak olmaktan kurtulan mümin grubun Mekke'ye göç ettiği nakledilmiştir. Taif'te ikamet eden Sakif kabilesinin Semud soyundan geldiği rivayet edilmiştir. Firavun, asırlar boyunca Mısır'ı idare eden krallara ve krallığa ünvan olarak Firavun kelimesi Kur'an-ı Kerim'de sadece Hazreti Musa dönemindeki Mısır kralını ifade etmek için kullanılmıştır. Kur'an'da yetmiş dört yerde geçen Firavun, Hazreti Musa'nın karşısında yer alan, karşısında yer alan, büyüklük taslayan, böbürlenen, ilahlık iddiasında bulunacak kadar kendini beğenen, Musa'nın tanrısına ulaşma düşüncesiyle yüksek kuleler yaptıracak kadar taşkınlık gösteren, halkını küçümseyip zayıfları ezen, gerçeklere yüz çeviren bir kral olarak tasvir edilmektedir.
Çeşitli ayetlerin Firavun'u fert olarak ele almaktan çok onu erkanı ile birlikte zikretmesi dikkat çekicidir.
Erkan e, burada tabii e, ileri gelen devlet idarecileri anlamında ama e, o kelimeden tam anlaşılmıyor doğrusu. E, onu e, yanına bir şey koyalım isterseniz Şenol Hocam, açıklayalım onu. Yani erkan kelimesi yerine e, ileri gelen idareci veya yardımcıları gibi bir şey diyelim olmazsa. Yani buradaki erkandan kasıt o.
O, o-
Diyelim ki o kralsa işte Maliye Bakanlığı'na bakan veya işte efendim komutanlar gibi kişilerin hepsini kastediyoruz onunla da. E, ama onu bir yani yardımcıları veya diğer idareciler şeklinde. Evet, yardımcılarla birlikte diyelim. Evet, olur neyse.
Birçok ayette Firavun'un ailesi, ehli Firavun, avanesi, mele, kavmi ve askerleriyle cunud birlikte anılması onun tek bir kişi olmaktan ziyade bir sembol olarak takdim edildiğini göstermektedir. Hazreti Musa'nın Hazreti Musa insanlık tarihinde hak, adalet ve sağduyuyu temsil eden nübüvvet zincirinin bir halkasını oluştururken Firavun, Karun, Haman ve taraftarları bunun karşısında yer alan bir zihniyeti temsil etmektedirler. Bu anlayışın daha önceki temsilcileri Nuh, Ad, Semud ve Lut kavimleri, Eykel, Eykeliler, Res ashabı ve Tubba milletidir. Hazreti Musa'nın tebliği sadece Firavun'a değil, onun etrafında bulunan kişilere de yönelik olmuştur. Kur'an bunları bunların zaman zaman Firavun'u Musa ve ashabına karşı kışkırttıklarını haber vermekte, bunların kötü akıbetlerini örnek olarak göstermektedir. Allah'ın elçisini dinleme, dinlememesi, ona karşı gelmesi sebebiyle Firavun ve ailesi yıllarca kıtlık ve ürün azlığıyla imtihan edilmiş, üzerlerine tufan, çekirge, haşerat, kurbağalar ve kan gönderilmiştir. Firavun ve kavminin yaptıkları ve yükselttikleri şeyler yıkılmış, Firavun ve beraberindekiler denizde boğulmuştur. Firavun boğulmak üzereyken iman etmiş fakat imanı kabul edilmemiştir. Onun cesedi daha sonra gelenlere bir ibret olarak bir ibret olmak üzere saklanmıştır. Mısır'da Firavunların cesetleri mumyalanmak suretiyle muhafaza edilmekteydi. Ayetten denizde boğulan bu Firavun'un cesedinin mumyalanmadan bir mucize eseri korunmuş olduğu anlaşılmaktadır. Nitekim Cebeleyn mevkinde mumyalanmadığı halde hiç bozulmamış bir ceset bulunmuştur. British Museum'da muhafaza edilen bu cesedin en az üç bin yıllık olduğu tespit edilmiştir. Hazreti Musa'yı evlatlık olarak alan Firavun'un hanımı ise iman etmiştir.
Hadislerde Firavun'dan eşi Asiye'nin üstün bir kadın oluşundan ve ayrıca Medine Yahudilerinin Aşura gününü Musa ile İsrailoğullarının Firavun'dan kurtuldukları gün olarak kabul etmeleri sebebiyle bahsedilmektedir.
Evet, yazı bu kadarmış.
Hocam ben telefondan takip edeceğim. E, de, tevafuk oldu. Burada da okuma bitmiş oldu. O yüzden e, eşimi almaya gideceğim için eğer okuma gereken bir şey olursa
Evet, Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz, okudunuz.
ben şeyden devam edeceğim telefondan hocam.
İnşallah. Ee, Şenol Hocam, başka elimizde okuyacak yazı falan nasıl durum bilmiyoruz ki acaba.
Abi bunu e, bana e, şey e, Sultan Hanım sadece bunu gönderdi. Başka bir şey göndermedi.
E, bunu en artık üzerindeki düzeltmelerle beraber inşallah bize gönderirler, gönderirsiniz.
Nasıl yapalım?
E, onlara ben bakacağım inşallah. E, başka yazı yoksa
Hocam ben Ala suresinin dördüncü ve beşinci ayetlerini göndermiştim. Grupta o ayetler geçtiği için bilmiyorum onun bir sırası var mı ama e,
hmm,
Ee, evet, şimdi sanıyorum e, Sultan Hanım burada yok mu şu anda?
yok yolda o belki yoldaydı, tren bozuldu falan gibi bir mesaj atmıştı ya.
Yani biliyorsunuz sekreteriyayı o takip